Herkese Cartagena'dan merhabalar. Yolculuğumun son şeyine geldim. Az daha çantam uçuyordu ya. Acayip bir rüzgar var. Umarım sesimi geliyordur. Öyle işte. Kolombiya'yı çok beğendim. Öneririm arkadaşlar. Mutlaka gelin. Gezilecek yerlerden biri yani. İnsanlar da çok iyi. Geceler biraz sakat olabilir ama insanlar da çok genelde yani çok iyi. Çok yardımseverler. Yani gelseniz gece dikkat etseniz, fazla yollarda yürümeseniz tek başınıza bir şey olmaz yani. Bir de böyle açıkta paranızı, telefonunuzu falan göstermeyin. Çantasız, kısıtlı bir parayla cebinizde gezin. Hiçbir şey olmaz. Bu da Cartagena'nın kalesi. bin yedi yüzlerde aynı bizim Çanakkale gibi burada büyük bir savaş olmuş. İngilizler buraya girmeye çalışmışlar, girememişler. üç dört bin İspanyol otuz bin kişiye karşı dayanmış burada. Onun için burada İspanyolca konuşuluyor. Bugün İngilizce konuşulmuyor çünkü İngilizler buraya giremedi. Öyle İspanyolların elinde kalmış. bin yedi yüzlerden bin beş yüzlerde. Ben sabah okumuştum, şimdi hatırlamıyorum. Ve Cartagena'nın tarihi sokakları. Böyle faytonla gezebiliyorsunuz. Hoppa, üzerinde geldim. Bu da Plaza Proklamasyon. Böyle uzun uzun gidiyor. Burada renk, renkli renkli arabalarımız da var. Başlarına meyve koyup resim çekiyorlar para karşılığında. Çaktırmadan böyle çekelim. <laughs> Para vermeden resim çekmiş kadar olduk. Böyle ara sokaklar var. Çok güzel.
Öyle güzel ara sokaklardan. Heykele şimdi gideceğim biraz sonra. Çok güzel yapmışlar gerçekten. Cartagena meydanları çok güzel. Kolombiya'ya gelseniz buraya mutlaka uğrayın. Bir üç dört gün öyle gezin. Bu şehrin bunlar için anlamı çok büyük. O zamanında burada İngilizlere karşı savaşmışlar. Yoksa İngilizlerin eline geçseydi şimdi buralarda. Ha bu konuyu çalmayın ya. İngilizlerin eline geçseydi şimdi İspanyolca değil İngilizce konuşacaklardı. Öyle üç bin kişi, üç bin kişiye karşı dayanmışlar. Vallahi helal olsun.